Merhaba Gerçek İtiraf Saati'nin değerli takipçileri. Bugün sizlere Serhat Bey'in, sıradanlaşan evlilik hayatının karısının yakın arkadaşının onlarla aynı yere taşınmasıyla farklı boyuta geçen evliliği ve yaşadığı yasak aşkı ulaştıracağım. Bu hikaye, Serhat Bey'in karısının kankası Hande Hanım'ın boşanması sonrasında komşuları olması ve sonraki süreçte aralarında oluşan aşkı anlatıyor. Birazdan sizlere ulaştıracağım hikaye yalnızca Serhat Bey'in düşünceleridir, benim yorumum değildir. Hazırsanız Serhat Bey'in hikayesini sizlere ulaştırmaya başlıyorum. Merhaba, ben Serhat. Şimdi size anlatacaklarım ne bir pişmanlık hikayesi ne de bir macera hikayesi. Sadece içimde biriken duyguların sesi. Ve içimde biriken duyguların artık beni boğmasını istemiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. otuz dört yaşında yedi yıllık evli bir erkeğim. Eşim Hilal otuz iki yaşında oldukça güzel bir kadındır. Hilal güzelliğinin yanında oldukça mantıklı, düzenli ve sabırlı bir kadındır. Birbirimize sırılsıklam aşık bir sevgililik döneminden sonra evlenmiştik. Aramızda hala aşk var mı bilmiyorum. Bir süredir aramızdaki her şey mecburiyetten yürüyor gibi aynı yatakta iki yabancıdan farksızız. Günlük konuşmaların ötesine geçmeyen diyaloglar ve zoraki temaslarımız ile günlerimiz geçiyor. Aramızda ilk günkü aşk ve heyecandan eser kalmamıştı. Onun yerine bir türlü anlam vermediğim her gün büyüyen bir boşluk vardı aramızda. İşte tam da bu boşluktan ansızın biri girmişti hayatıma. Üstelik yıllardır tanıdığım bir kadın. Karım Hilal'in en yakın arkadaşı, Hande. Karım Hilal ve Hande liseden arkadaşlardı. O günden beri de kopmamışlar, hatta üniversiteyi de birlikte okumuşlardı. Üniversiteden sonra farklı şehirlerde yaşamaya başlasalar da iletişimleri hiç kopmamıştı. Karım sürekli Hande'yi anlattığı için hiç görmeme rağmen onu tanıyor gibiydim. Her şey böyle sürüp giderken Hande'nin bir sürpriz ile karımın doğum günü için ziyaretimize gelmesiyle hayatımız yeni bir yöne evrilecekti. Karımın doğum gününe birkaç gün kalmışken birden telefonum çaldı. Arayan Hande'ydi. Hilal'in doğum gününe gelip ona sürpriz yapmak istediğini söyledi. Ben de bu durumdan mutlu olacağımızı, büyük bir doğum günü partisi düşünmediğimi, evde küçük bir kutlama planladığımı ve kendisinin de gelmesinin güzel olacağını söyledim. Hande doğum gününe yardım etmek için o gün erkenden bize gelecekti.
Öğleden sonra kapı çaldı, kapıyı açtığımda Hande karşımda duruyordu. Onunla ilk kez karşılaşıyorduk ve o an kısa bir sessizlik oldu. Gösterişten uzak bir giyiniş ve makyajına rağmen insanı etkileyen ve kendine çeken bir güzelliği vardı. Gözlerimi ondan alamıyordum ve işin enteresan tarafı o da bakışlarını kaçırmıyordu benden. Sessizliği Hande bozdu, insanın içini ısıtan bir gülümsemeyle merhaba Serhat dedi. Sonunda tanışıyoruz seninle dedi. Evet dedim ve elimi uzattım tokalaşmak için. Tokalaştığımızda tenin sıcaklığıyla beraber içimi kaplayan garip bir duygu oluşmuştu. Ne oluyor bana, bu sadece tokalaşma, elimi hızlıca çekmek istedim. Ama Hande elimi bırakmak istemiyor gibiydi. O an sanki ellerimiz değil de kalplerimiz bir araya gelmiş gibiydi. Hissettiklerim yüzünden kendime kızıyordum. O karımın arkadaşıydı, bu düşünceleri hemen zihnimden atmalıydım. Ama kalbim aklımın önüne geçiyordu. Hande'nin bana olan bakışları kalbimin daha hızlı atmasına neden olurken. Gözlerimiz birbirine kenetlenmişti. Doğum günü için evi süslerken gözlerimizi birbirimizden alamıyorduk. Güzel bir sohbet ve karşılıklı gülümsemelerle doğum günü hazırlığını tamamlamıştık. Hande hem sözleriyle hem de gülüşüyle kalbime dokunmuştu. İçimde tarifsiz duygular vardı. Hazırlıkları tamamlamamızdan kısa süre sonra karım Hilal eve geldi. Evde benim ve Hande'nin onu için hazırladığı sürprizi görünce mutlu olmuştu. Hep birlikte doğum günü pastatasını kesip kısa bir kutlama yaptık. Sonrasında masada oturup şarap eşliğinde yemeğimizi yedik. Sonrasında koyu bir sohbete giriştik. Hande bana ve Hilal'e dönüp, "Biliyor musunuz, Serhat'ı yakından tanıyınca biraz şaşırdım," dedi. Ben, neden, diye sordum. Fotoğraflarında çok ciddi görünüyorsun. Ama gerçekte çok daha cana yakınsın, dedi. Teşekkür ederim, sen de öylesin dedim. Sonrasında Hande, biliyorsunuz bir süre önce boşandım ve artık orada yaşamak istemiyorum, bu yüzden buraya taşınmaya karar verdim dedi. Karım Hilal Hande'nin yaşadığımız şehire taşınacağını duyunca sevinçten hemen Hande'ye sarıldı. Hande bizden onun için ev bulmamızı istedi. Hande'den çok etkilenmiştim ve bizimle aynı yerde yaşamasını çok istiyordum.
Bu yüzden bizim apartmanda boş bir dairenin olduğunu isterse hemen onun için tutabileceğimizi söyledim. Hande sevinçle bana sarılıp bundan çok mutlu olurum dedi. O gün ikimiz de hiçbir şeyi açıkça söylemesek de gözlerimiz zaten kalbimizde olan her şeyi söylemişti. O gece yatakta Hilal yanında çoktan uyumuştu. Bense gözlerimi tava dikip istemsizce Hande'yi düşünüyordum. Sabaha karşı aklım Hande'de kalmış bir şekilde uykuya daldım. Sabah uyanınca karım hazırlanıp işe gitti. Ben uzaktan çalıştığım için evdeydim. Ayrıca Hande evi başka bir şehirde olduğundan o gece bizde kalmıştı. Kahvaltı yaparken mutfakta Hande ile küçük bir sohbete başlamıştık. Hande, teşekkür ederim Serhat. Güzel bir enerjin var ve senin yanında kendimi daha huzurlu hissediyorum. Eli tutarken yanımda olacağın için çok mutluyum dedi. Rica ederim. Hande. Senin burada yakınımızda olmandan mutlu olacağım dedim. Hande durdu ve sadece gözlerime baktı. Sonra gülümsedi. Bunları senden duymak çok güzel dedi. Kahvaltıdan sonra birlikte apartmandaki boş daireye gidip baktık. Hande evi beğendiği için hemen evi tuttuk. Evin ufak tefek tamirat işleri vardı. Ben Hande'ye bunları kafasına takmamasını, o taşınma işleriyle ilgilenirken tamiratları benim halledeceğimi söyledim. Hande bu sözlerimden sonra boynuma sarılıp yanaklarımdan öptü. Bu belki de masum bir sarılma ve öpücük olabilirdi gözlerimiz birbirine kilitli kalmasaydı. İki hafta içerisinde evdeki tamiratlar bitmiş ve Hande taşınmıştı. Tüm bu sürede aramızda inanılmaz bir samimiyet ve yakınlık oluşmuştu. Sanki o karımın arkadaşı değil, ben de onun arkadaşının kocası değildim. Flörtleşen iki çift gibiydik. Gerçi bu durumdan ne o ne de ben rahatsızdım. Aksine birbirimize olan çekimimizin daha da artma arzusundaydık. Hande'nin taşınmasından birkaç gün sonra karım Hilal, şehir dışına işi için gitmişti. Karım dört gün evde olmayacaktı. Akşam saat yedi gibi evde oturuyordum. Telefonuma Hande'den bir mesaj geldi.
Pizza ve şarapla geliyorum, sen izleyeceğimiz filmi seç. Yazıyordu. Mesajdan yarım saat sonra kapı çaldı, Hande gelmişti. Kapıyı açtım. Hande üzerinde bol bir tişört ve altında taytla sıradan bir buluşmaya gelmiş gibiydi. Hande içeri girince bana şöyle dedi. Bugün iyi görünüyorsun. Hilal yokken rahatlamış gibisin, yoksa yalnızlık iyi mi geliyor, diye sordu. Sadece gülümseyerek evet, ev sessiz olunca kafa dağılıyor, dedim. Hım, dedi. Sessizlik iyi olsa da benle ses daha iyidir, dedi. Bundan şüphem yok diye cevap verdim. Birlikte salona geçip kanepeye oturduk. Şarap ve pizzayı sehpaya koydum. O arada Hande filmi açmıştı. Gözlerimiz görünürde filmdeydi ama ya gerçekte. İkimiz de filmi izlemiyorduk, sadece anın tadını çıkarıyorduk. Bu durumdan ikimiz de oldukça mutluyduk. Bir süre sonra film bitti. Hande kalkıp mutfağa dolapta soğumaya bıraktığımız şarabı getirmeye gitti. Hande mutfağın kapısından seslendi. Biliyor musun Serhat, seninle böyle oturmak bana çok iyi geliyor, dedi. Bana da iyi geliyor diye cevap verdim. Birkaç dakika sonra Hande elinde iki bardak şarapla geldi. Şarap bardağının birini bana uzatıp yanıma oturdu. Aramızdaki mesafeler gittikçe kısalıyordu. Bir süre konuşmadan sadece birbirimize bakıp şaraplarımızı içtik. Sessizliği bozan ben oldum. Hande'ye sana bir şey söyleyeyim mi? Dedim. Hande, söyle, seni dinliyorum, dedi. İlk geldiğin gün elimi tuttuğunda sana inanılmaz derecede bir çekim duydum. O zaman buna bir anlam vermemiştim. Ama şimdi bunu tehlikeli bir çekim olduğunu anlıyorum, dedim. Hande bir süre sustu, sadece bana baktı. Bir süre sonra ellerimi tutup, ben de aynı şeyleri hissettim, dedi. Zaman durmuştu. İkimizin de başka hiçbir şey söylemesine gerek kalmadan aramızdaki o görünmez çizgi yavaş yavaş ortadan kalkıyordu.
İkimiz de o ana kadar sahip olduğumuz kimlikleri bir kenara atmıştık. Ve çok geçmeden aramızdaki tüm mesafeleri ortadan kaldırmıştık. Sabah uyanınca Hande ben eve geçiyorum, hazırlanıp işe gideceğim dedi. Akşam görüşmek üzere sevgilim diyerek evden ayrıldı. Ben de kahvaltımı yapıp çalışmaya başladım. Yoğun bir gündü, vaktin nasıl geçtiğini anlamadım. Kapı çaldı. Kapıyı açtığımda Hande gelmişti. Hoş geldin diye Hande'ye gülümsedim, gülümseyerek içeri girdi. Hande hemen salona geçti, sanki kendi evindeymiş gibi rahattı. Müzik açıyorum, sevgilim dedi. Romantik bir müzik açmıştı, dün geceki romantik havayı oluşturmak istiyor gibiydi. Açıkçası bunu ben de çok istiyordum ve kendimi Hande'ye bırakmıştım tamamen. Hande ellerimden tutup beni dansa kaldırdı. Yavaş yavaş yeniden birbirimize çekiliyorduk. O an Hande başını hafifçe eğdi. Ve ben yüreğimden gelen sesle ona yaklaştım. Sanki dünya durmuştu da sadece biz yaşıyorduk. Dün geceyi tekrar etmeye başlamıştık. Karım Halil eve geri dönene kadar biz her gece Hande ile bu rutini tekrarlamıştık. Batırılmış duygularımız karım Hilal'in yokluğunda ortaya çıkmıştı. Söylenmemiş tüm kelimeler dile gelmiş, Hande ile aramızdaki derin bağ aşka dönüşmüştü. Karım döndükten sonra Hande bana yaşadıklarımızdan pişman mısın? Bunu bir hata olarak mı görüyorsun diye sordu. Hayır, dedim. Hande de ben de senin gibi düşünüyorum ama eğer hataysa da benim en masum hatam bu dedi. Hande sözlerine, seninle ilk defa kendimi o tam hissediyorum dedi. Aşk dolu, hayat dolu dedi. O an göz göze geldik. Hiçbir şey söylemeden aramızdaki sınırı bir kez daha yıkmıştık. Artık ikimiz de emindik. Bu yaşananlar anlık bir duygu değişimi değildi ve birkaç günle sınırlı kalmayacaktı. Birlikte bir yola çıkmıştık. Ve çıktığımız bu yolun adı aşk mıydı, ihanet mi ya da başka bir şey mi bilmiyorum. Ama adı her neyse gün geçtikçe büyüyordu. Hani hayata bazı şeyler vardır ya, bir kez başladın mı artık kontrol sende değildir ya. Hande ile ilişkimiz de öyleydi. Hande ile ilişkimiz haftalardır devam ediyordu. Ve bu ilişkiyi gizli bir şekilde sürdürmek için çok çaba sarf ediyorduk.
Ama ne kadar dikkatli olsak da kadınlar bazı şeyleri hissediyordu. Ve sanırım Hilal bunu fark etmeye başlamıştı. Bir sabah kahvaltı yaparken lafı dolandırmadan direkt sordu. Hayatında başka biri mi var? Şok oldum, ne cevap vereceğimi bilmedim. Gülümseyerek bunu da nereden çıkardın dedim ama Hilal cevap vermedi. O gün Hande ile buluştuk. Hande Hilal'le konuştuk geçen gün, dedi. Sanki aramızda bir şeyler olduğundan şüphelenir gibi ağzımı yokladı, dedi. Peki ne yapalım, diye Hande'ye sordum. Hande lafı uzatmadan, Hilal bunları öğrenmemeli, bu yüzden bir süre biraz ayrı kalmalıyız, dedi. Hande'nin sözleri beni rahatlatmıştı. İkimiz de Hilal'i üzmek istemiyorduk ama birbirimizden de kopamıyorduk. Evet arkadaşlar, siz yerimde olsaydınız ne yapardınız? Beni yargılamak isterseniz sizin bileceğiniz bir şey. Ama unutmayın, gönül ferman dinelemez. Ve bazı gerçekleri anlatılmadıkça içimizde çürür. Ben de çürütmemek için yaşadıklarımı sizlere anlattım. Evet arkadaşlar, her itiraf farklı bir hikaye anlatıyor. Bu hikayelerin devamı için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.